Evet, şu anda gördüğünüz eski Pana Selimoğlu inşaatının ortada bıraktığı ve bir sürü mağdurla geride bıraktığı Brooklyn Life projesinin olduğu saha. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir faaliyette bulunulmamasından dolayı e, yağan yağmur sularının birikmesi burayı gördüğünüz gibi yapılmış olan projenin sular altında eski bir antik şehir gibi görünmesine sebep olmuştur. E, Fikirtepe Haber olarak daha önce burayla ilgili haber yapmıştık. Burası ne olacak? Buradaki yapının incelenmesi yapılıyor mu yapılmıyor mu tarzında. Çevreci Bakanlığı'nın edindiğimiz bilgiye göre burada mahkeme yoluyla bilirkişi tespiti ve buranın e, yapının sağlamlığı noktasında bir tespit yapılması istenmişti. Ve bakanlık bunun neticesinde şu anda yeni yapı üzerinde gördüğünüz gibi e, bu sahada eski yapının yıkılıp yeniden yapılmasına karar verdiği görülmekte. E, burası Fikirtepe birinci etapta biliyorsunuz Emlak Konut'un üstlendiği bir proje ve burası ilk ihalenin yapıldığı siyah kaleminde üstlendiği alan. Evet, sahadan suların tamamen boşaltılması yapılan inceleme sonrası buradaki yapının tamamen sökülüp sıfırdan baştan daha sağlam bir şekilde yapılmasına karar verildiği görünüyor. Evet, Fikirtepe Haber olarak sahadaki çalışmayı şu an sizlere yansıtıyoruz.